Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok mutlu bir mesajla uyandım ama sonradan baktıktan sonra aslında bu mesajın çok da beni mutlu etmeyecek bir şey olduğunu gördüm. Yeni bir operasyon geldi dendi ama çakma bir operasyon gelmiş. Yani sadece bilet alıyorsunuz. beş tane bilet alabiliyorsunuz ve bu beş bileti aldıktan sonra size, eee, kırk tane yıldız, bakın şu yıldızlardan veriyor, kredilerden veriyor ve bu krediler sizin, eee, kasa açmanıza, kasaya sahip olmanıza ve yeni bir özellik olan silahların ucuna böyle çıkartmalar koyabiliyorsunuz. Ya çıkartma mı denir? Anahtarlık denebilir. Evet, anahtarlıklar koyabiliyorsunuz. Bu anahtarlıklar böyle birazcık tatlı bir anahtarlıklar. Ama bunların tabii farklı versiyonları da var. Şurada mesela da silahlar var ve bunu koyduğunuz zaman silahın istediğiniz yerine koyabiliyorsunuz. Yani mesela silahın tutma yeri haricinde bütün her yerine bunu istediğiniz şekilde yönlendirip koyabiliyorsunuz. Farklı olarak burada, e, Overpass, ondan sonra grafik koleksiyonu, e, spor ve saha koleksiyonu ve galeri kasası öğesine alabiliyorsunuz. Bunu aldıktan sonra bir de bunun anahtarını almanız gerekiyor. Buraya iki kredi veriyorsunuz ve iki krediden sonra bir de bunun anahtarını alıp bunu açabiliyorsunuz. Spor ve saha koleksiyonunda direkt dört, e, kredinizi harcayıp bunu açıp şansınızı deneyebiliyorsunuz. Burada güzel solgun M dört A bir S var. Ondan sonra bir öncekinde ise çok güzel bir A W P var. Ben çok beğendim. Yine buradaki şeyler birazcık, e, renkli silahlar. Yani renkli silahları sevenler için açılabilecek bir kasa olabilir ama dört tane, e, kredinizi kullanıyorsunuz. Overpass iki bin yirmi dörtte ise Zeus var. Zeus bence çok önemli. Çünkü bir tane Zeus gelmişti. Bu ikincisi, yani şu an oyunda ikinci Zeus oluyor. E, A W P yine renkli bir A W P ve yine bence baya, bayağı bir başarılı. Yani üzerindeki stickerlar, yani stickerlar değil, grafikler, grafitiler düzeltiyorum. Grafitiler gayet güzel. A K yine aynı şekilde. A K birazcık, e, Monster, ya bu şey gibi neydi? Eee, evet, direkt Overpass'teki Monster yapmışlar. Map'i hatırlayamadım. Yani birazcık map'in içinde olan şeyleri aslında kullanmaya çalışmışlar. Anahtarlıklar yine gösterdiğim şekilde ve burada bir tane, e, sınırlı sürüm eşyası var. Mesela bu Deagle'ı aldığınızda, e, bu yüz üç günlük bir günü var. Bu yirmi beş tane kredinizi kullandırıp bunu aldırdığınızda bu Deagle'ı sadece, e, bu sürüme sahip olan kişilerde olacak. Yani mesela bu eşsiz bir parça gibi bir şey olacak. Neden? Çünkü bunu kullandıktan sonra, e, bunu aldıktan sonra bir daha bunu bir kasadan çıkartamayacaksınız ya da herhangi bir şekilde e, size düşmeyecek. Zaten böyle değerli eşyalar genelde düşmüyor. C S e, bunların yanında bir de şöyle bir şey yapmış. Siz kasa açıp item çıkardığınızda normalde pazara satabiliyordunuz. Artık bunu da bir engel getirmişler ve bir hafta e, takas ve e, satamama özelliği getirmemişler. Ya bunu ben beğenmedim. Çünkü yani hani zaten e, takası engellemişlerdi. Bir de satımı da engelledikleri için insanlara bekletiyorlar yani gereksiz bir yere. Yani şu an bu operasyon da değil. Sadece birazcık para alınması için, yani insanların parasını alınması için yapılmış bir şey gibi hissediyorum. Ben bir tane bilet aldım. Çünkü e, kasa açılımı yapıyorum normalde ben. E, işte bu kasayı açarım diye düşündüm. Çünkü seri yapıyorum. Seri yaptığım için onu da shorts videolarını görebilirsiniz. E, seri yaptığım için belki kullanırım ya da saklarım. Tam bilmiyorum onun şeyini. Çünkü tam kararını veremedim. E, ve bu biletten beş tane alabiliyorsunuz. Hepsini aynı anda alıp kullanabiliyorsunuz. Bir bilette kırk tane kredi kul-, kredi kazanabiliyorsunuz. Bakın şu gördüğünüz yıldızlar krediler. Bu kredileri kullanıp da buradaki bütün eşyalardan alabiliyorsunuz. Ee, başarılı bir şey mi değil mi bilemedim. Çünkü normalde operasyon geldiği zaman, e, bir madalya alıyorduk. Şimdi madalya da alamıyoruz. Yani o yüzden, e, madalyalar değerli oluyordu bence. Ben öyle hissediyordum yani madalya biriktirmek. Yani şansınızı denemek istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Ayrı olarak araçlar kısmına süs çıkarıcı paketi gelmiş. Bir de StatTrak değiştirme aracı gelmiş. Bundan bir dolara aldığınızdan süs çıkarıcı paketini bir dolara aldığınızda üç kere çıkartabiliyorsunuz. Ayrı olarak yapıştırdığınız stickerların artık, eee, orantısını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bir denemeye çalışalım. Deneyebilecek miyiz? Sticker'ımız var mı? Elimizde sticker'ımız yok. Evet, şu an video için bir tane çıkartma alıyorum. Bir tane çıkartma alacağız. Yani yapıştırdığımız çıkartmanın orantısını ayarlayabiliyoruz. Bakalım. Şimdi bir tane çıkartalım. Çok da önemi yok neyin çıktığının. Eğer değerli bir şey çıkarsa da yapacak bir şey yok. Mor geldi. Belki değerli bir şeydir ama hiçbir bilgimiz yok. Çünkü değerini göremiyoruz. Şimdi çıkartmayı yapıştır dediğimizde herhangi bir şeyin üzerine atıyorum, bunun üzerine yapalım. Ee, yerini istediğimiz şekilde bakın elimizle seçebiliyoruz. Ondan sonra çevirebiliyoruz mouse'umuzla ve en önemli özellik çıkartmanın kazıma seviyesi. Yani soluk bir tane şey yapabiliyorsunuz. Gördünüz değil mi? Ya da daha orijinal haline getirebiliyorsunuz. Üst kısmına da koyabiliyorsunuz. Tam ama silahın tutma yerlerini, yani parmağın olma yerlerine koyamıyorsunuz.
Evet, bu şekildeydi. Ee, size kısa bir şekilde anlatmak istedim bu operasyonu. Ben çok beğenmedim bu yenilikleri. Çünkü neden? Yani bu takas vardı zaten bir haftalık. Bir de üstüne satamıyoruz ürünleri. Yani kasadan bir şey çıktığında değerini direkt göremiyorsunuz. Mesela sağ tıkladığımızda mesela topluluk pazarında sat diye bir şey çıkmıyor. Mesela ama bakın yeni aldığımız şeyin, görüyorsunuz değil mi? Yeni aldığımız şeyin topluluk pazarında çık diye bir şey yok. Burada süslü tak diye bir şey gelmiş ekstradan. Ama mesela eski olan şeyleri topluluk pazarında satabiliyorsunuz. Ee, ama yeni çıkardığımız şeyleri topluluk pazarında satamıyorsunuz. Ee, ben çok beğenmedim. Umarım düzeltirler. Yani şu an anti chat'leri düzeltmek yerine böyle şeyler yapmaları yani insanları bence oyuna çekmeyecek. Yani daha çok insanları sinirlendirecek. Ben mesela o yüzden Faceit daha çok oynuyorum ama şu an bu şeyi aldığım için mesela eşyayı e, kullanıp ona göre devam edeceğim. Mesela etkinleştirdik. Bileti etkinleştirdik. Şu an biletimizi etkinleştirdik. Oynayarak T P kazanıyorsunuz. Onu da ekliyorum. Bunda oynayarak T P kazanıyorsunuz. Yani şöyle bir şey var. Siz eğer, e, siz eski op-, düzeltiyorum. Burada oynayarak kredi kazanıyorsunuz. Bakın kredi bakiyesi var. Bunda kırk tane doldurabiliyorsunuz. Ve kredi bakiyesini, e, sadece oyunda galibiyet, galibiyet alarak alıyorsunuz. Yani şeyi düşünmeyin. Eskiden S S G görevi yok, kafadan vurma, yok işte bu kadar insan öldür, şu kadar oyuna gir, şu map'e gir gibi özellikler kalkmış. Sadece oyun oynayarak T P kazandırıyorsunuz. E, bu da farklı bir, e, renk katmış ama bu bir operasyon değil. Buna operasyon diyorsanız yani, e, diğer operasyonları görmemişsiniz. Bu sadece bence insanların parasını alması için yapılmış bir şey. E, ben bir tane aldım. Baktım bana karlı gelecek. Diğerlerini de alabilirim ama, e, bir tane şey için on altı dolar veriyoruz. Yurt dışındaki bir insan için okey olabilir ama bizim için on altı dolar vermek bence çok mantıklı değil. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Shorts videolarımı ve Twitch kan-, Twitch'teki yayınlarımı bekliyorum. Görüşmek üzere.